Arkadaşlar merhaba. Bu Zehra Çizmeci'ye gidecek. Şehri niye yazmamışsam unutmuşum. Konya, pardon. Zehra Hanım'a gidecek bu kargo. Bir adet özel set istedi. Bir adet de özel tür aynıyum. Şunu istedi seçmeli olarak. Şöyle göstereyim. Özel bir tür bu arkadaşlar. Köklü. Ondan sonra özellikle kamp ateşi istedi. Onu koyacağım ben hediye olarak. Şimdi özel setimizi çekmeye başlayalım arkadaşlar. Özellikle suyon istemişti benden. Şöyle bir tane suyon koymak istiyorum arkadaşlar. Koydum. Şöyle çiftli özel bir kızım var. Onu koyuyorum. Adını da unuttum. Ne güzel. Demin aklımdaydı. Şimdi geldik buraya. Şimdi şu tırnaklı kızımdan bir tane koymak istiyorum arkadaşlar. Evet. Biraz toprağını sallı şey yapalım. Kökü şöyle bir kız arkadaşlar. Ondan sonra şurada güzel bir kızım var. Onu koymak istiyorum. Koydum arkadaşlar. Şurada güzel bir türüm var. Onu koymak istiyorum. Ondan sonra bakın şöyle çok güzel. Bakın yüreğine nasıl farklı patlıcan moru gibi olmuş. Onu koydum. Özel setimizde 20 tane oluyor. Ben bir tane de hediye koyuyorum. Çok da önemli değil. Koyuyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince kimseyi üzmemeye ve mutlu etmeye çalışıyorum. Şöyle bir adet lotus koymak istiyorum arkadaşlar. Evet. Şunu koydum. Şurada bir kızım var. Evet. Bunu koymak istiyorum. Şu kızımızı sökmek istiyorum. Ya da şunu mu sökelim? Bunu sökelim, tamam. Bu olsun. Bu olsun. Şurada pembeli bir kızım var minnak. Onu sökmek istiyorum. Şurada bakın ne kadar zor bir tür. Şöyle göstereyim. Şokolat dedikleri bronze variegata bu. Ama çok nazlı, niyazlı. Orada dursun. Büyürse büyür, büyümezse ne yapayım. Ondan sonra şurada bir kızım var. Bunu sökmek istiyorum. Evet. Ondan sonra şöyle. Ama 2 gündür daha güzel video çekiyorum bu arada.
Çok kötü yapmışım çünkü. Şöyle bir kısım var. Bunu sökmek istiyorum. Şunu bakın. Şunu verdim. Ay, ezmek de istemiyorum ezilirse. Ezilmez gerçi ama olsun, gene de ben tedbir elden bırakmayayım. Şöyle bir kısım var. Bunu vermek istiyorum. Ondan sonra ne olsun? Şu kızım var şurada. Almadım da aynısından. Heh. Ben bile şey yapıyorum. Şöyle bir kızım var. Bunu vermek istiyorum. Ondan sonra ne verelim? Şöyle pembeli bir kız olsun istiyorum. Pembeli. Pembeli. Şu. Evet. Orange mor muydu bu? Yok değil. Orange mor değil. Farklı bir tür. Başka köklenmemiş. Şöyle yok dursun. Şurada bir hera var ama köklenmemiş şu an. Budama yapmıştım. Şu kısmı vermek istiyorum. Purple Delight. Purple. Şöyle bir kısım var. Ay, şöyle tutayım. Bunun da kenarları beyaz beyaz bir yer oluyor. Evet, koydum. Ne kadar olmuş bakalım. 1, 2, 3. Şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane olmuş. Bir tane daha koyacağım. Aynısı olmasın diye. Bakayım da. 19. Şundan koymamışım. Şöyle 20. 20 dedik. Bir tane de hediye koyacağım kendisine. Ne koyabilirim?
Dur kızım. Şöyle tırnaklı bir kız var. Bunu koymak istiyorum. Şöyle olsun. Evet, bir tane de şunu koyacağım. Bembadis arkadaşlar, ufak da olsa. Zehra Hanımcığım, kargonuz bu. Şurayı alayım. Çiçeklerin arasında net görünmüyor. Şöyle bakın. Tekrar düzelteyim. Şöyle. Şöyle. Şunlar hediyelerim oldu size. Şurada suyonunuz var. Şurada farklı bir türümüz var. Şöyle. Bakın. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle bir set 850 TL. 20 tane koyuyorum. Bir tane de hediye koyuyorum. Bunu zaten kendisi ücretini ayrıyetten ödedi. İyi günlerde büyütün arkadaşım. Bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0531 797 56 86. Instagram numaram, ay numaram diyorum. <laughs> Kafam o kadar dolu ki. Instagram adresim Semiha Akbulut 55. Ulaşmak isterseniz. Kargo karşı ödemeli arkadaşlar. Soranlar oluyor. Kapıda ödemem yok. Ondan sonra IBAN'a yatırıyorsunuz. Kargo anlaşmamız yurt içi kargoyla 100 TL'den başlıyor ama gideceği yer, kolinin boyutu ona göre firma belirliyor bunu. Bizle bir alakası yok. Evet, kargo ücretlerine maalesef çok zam geldi. Bunu da biliyorum. O yüzden ben elimden geldiğince hani kargo ücretine karşılık şöyle bir iki tane fazla hediye koyuyorum ki kişiler de mutlu olsun. İyi günlerde büyütün, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Yorumlarınız çok güzel, ilginiz alakanız çok güzel. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abonelikler ücretsizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar.